Para piyasası fonlarında dalgalı seyrin devam ettiğini görüyoruz bugün de. Ee, geçtiğimiz hafta fonlarda e, günlük getirilerde e, sıfır nokta sıfır beşler, sıfır nokta sıfır yediler görürken, hatta bazı fonlarda kayıplar yaşarken, e, bugün baktığımızda üç Nisan tarihinde hepimiz ekranlarda, ekranlarda getirileri görünce şaşırdık. E, çünkü günlük, e, sıfır nokta otuz beşler, kırklar, elliler maksimum bu getirileri gördük. E, ve bu tabii gerçekten oldukça yüksek günlük getiriler. E, bunun, e, iki önemli sebebi var. Öncelikle onu açıklayalım. Birincisi, e, Merkez Bankamızın geçtiğimiz günlerde, e, getirmiş olduğu, e, T L R F dediğimiz gecelik faiz ora-, oranındaki, e, artış yüzde kırk altıya çıkarmıştı gecelik faizleri. Portföyünde ters repo, e, olarak gecelik faizlere yatırım yapan fonların getirilerindeki artışlar buna bağlı olarak gerçekleşti. E, ikinci olarak da, e, e, tahvil fiyatlarının çok düşmüş olması sebebiyle hazine devlet tahvillerinde bir alım programı başlattı. Böyle olunca da tahvillerin fiyatı yükselmiş oldu. Portföyünde devlet tahviline yatırım yapan fonların getirilerinde böyle hızlı bir, e, günlük yukarı yönlü hareket gördük. Tabii bu her daim böyle gidecek, yarın ve ertesi günde böyle olacak diye bir şey yok. E, bir süre sonra, e, bu tahvil fiyatlarındaki, e, seyir, e, biraz daha stabil hale gelecek. Bu da fonların getirilerinin de aynı şekilde stabil hale gelmesine sebep olacak. Şimdi, e, peki biz yatırımcılar olarak ne yapmalıyız? Belki para piyasası fonlarında kayıpları görünce çıktınız, başka tür yatırım araçlarına gittiniz ya da belki serbest fonlar ya da para piyasası katılım fonları tarafındaki daha stabil getirilere doğru geçmiş olabilirsiniz. Bizim burada tavsiyemiz böyle bir iki gün aslında bekleyip, e, getirilerin normalleşmesini beklemek. Eğer hala para piyasası fonundaysanız ve stopaj avantajınız da, e, güzelse, yani yüzde sıfırdan ya da yedi buçuktan elinizde tuttuğunuz bir fonunuz varsa biz bugünkü günlük yüksek getirileri görüp başka bir fona geçmeyi tavsiye etmiyoruz. E, elimizde tutalım olanları. E, eğer tabii ki yüksek getirili fonlardan elimizde varsa bunları da muhakkak, e, tutalım ve bekleyelim. E, piyasalarda belirsizlik hakim sevgili izleyicilerimiz. O nedenle, e, bu dönemde, e, biraz daha belki likit kalmak, para piyasası fonlarında kalmak, e, bizi, e, piyasalardaki bu volatilitelerden, türbülanslardan koruyacaktır ve önümüzdeki dönem piyasalarda, e, çıkacak olan fırsatları da değerlendirebilmek açısından para piyasası fonları likit fonları olarak, e, bize önemli avantajlar sağlayacaktır. O nedenle, e, çok, e, hızlı hareket etmeyelim. Elimizdeki fonları inceleyelim, bakalım, diğer fonlara bakalım. Eğer, e, gene böyle hani, e, bizdekinden daha yüksek getirili fonlar görürsek bir süre sonra oraya geçmeyi tabii ki düşünebiliriz. Hepinize bol kazanç diliyoruz.